Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu başka bir gün. <laughs> Akşam saati. E, hesabım kitabımı yaptım. E, bunları şimdi size anlatmaya çalışacağım. E, konu biraz uzun maalesef. Çünkü hesap kitap yapacağız. O videonun, YouTube'daki videonun açıklamalarında bazı yerleri ben işaretledim. Oradan bakıp da e, gerekiyorsa ileriye geriye atlayın. Biraz e, alengirli bir konu. Şimdi malumunuz ben emekli mühendisim. Bunlar bir tavsiye değildir. Hatalar yapmış olabilirim. E, bildiğim kadarıyla, anlayabildiğim kadarıyla konuyu ben size bunu anlatmaya çalışacağım. Eurobond'u erken satarsam, vadesinden önce satarsam vergi çıkar mı? Bazen çıkmıyor arkadaşlar. Bazı durumlarda kar etmiş görünüyorsunuz. Bazı durumlarda zarar etmiş görünüyorsunuz. Halbuki aynı fiyata sattınız. Bu nasıl oluyordu? Oluyor. Şimdi bu dahiyane hesaplamalar nasıl yapılıyor? Sayın devlet büyüklerimiz nasıl olmuştu? Böyle bir icatta, böyle bir şey icat etmişler. Onu göreceğiz. Evet, şaka maka değil bu. Eurobond alım satımında kar ve zarar hesaplama. Soru şu, milyon dolarlık soru. Zararına satılan bir maldan nasıl kar edilir? Özellikle vereceğim örnekte çok küçük bir zarar yapılıyor arkadaşlar. doksan iki dolara aldığımız bir şeyi seksen yedi, yaklaşık seksen yedi dolara satıyoruz. üç farklı tarihte fiyat yine seksen yedi dolar, seksen sekiz dolar neyse. Ve de birinde elli bin lira kar ediyorsunuz, diğerinde elli bin lira zarar ediyorsunuz. E nasıl oluyor da oluyor. Mühendis, bu işi mühendislere sorsalardı kesinlikle böyle <laughs> olmazdı. <laughs> her, her halükarda beş dolar zarar etmiş <laughs> olurdunuz. Ancak böyle. <laughs> Maalesef benim de kafam çok şaşırdı. O yüzden inanamadım. Tekrar tekrar hesapladım. Örnek olarak yirmi dört Nisan iki bin on sekizde piyasaya sürülen on yıl vadeli bu Eurobond'u ele alacağım. Eurobond'un faizi altı küsürdü. yüzde altı küsürdü. Bu e, verdiğim linkten e, bakabilirsiniz, bulabilirsiniz ya da e, sonuçta şu web sitesine gitmeniz gerekiyor. Şimdi varsayalım on bin dolar, on bin Amerikan doları nominal değerindeki Eurobond'u yirmi Aralık iki bin on sekiz tarihinde aldınız. O günkü piyasa ise, piyasa fiyatı ise doksan iki yirmi beş dolardı. Yıllık yüzde altı nokta yirmi beş kupon faizi var. Yani yılda aldığınız her on bin nominal değer için yıllık altı yüz yirmi beş dolar faiz alıyorsunuz.
Bu Eurobond'u yirmi Aralık iki bin yirmi bir, yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir ve de on beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerindeki tarihlerinde satmak arasındaki farkı göreceğiz. Alış satış tarihlerindeki fiyatların Türk lirasına çevrildiğinden ben bahsetmiştim. Bunun için de Merkez Bankası'nın döviz alış kuru kullanılıyor. Şu web sitesinde de e, bakın yirmi Aralık'taki fiyatını şunun üzerine tıkladım ve de işte doksan iki yirmi beş dolar kullanıyor. Eğer merak ediyorsanız oradan herhangi bir Eurobond'un e, fiyatını vesairesini görebilirsiniz. Alım satım karı zararı hesaplanırken Eurobond'un alış fiyat, alış tarihindeki temiz fiyatı ile satış tarihindeki kirli fiyat esas alınıyor. Yani temiz fiyat dediğimiz, demiştim ya, e, aldığınız zaman bankanız size bir e, şey verecektir diye, bir dekont gibi bir şey verecek sonuçta. O de, o dekontun üzerinde satış fiyatı, yani bankanın bize sattığı fiyat yazıyor arkadaşlar. Bu fiyat temiz fiyat. Onun içinde birikmiş faiz yok. Öncelikle bu böyle bilinen çok önemli. O yüzden şu e, dekontu bir yerde e, kenarda bastırın, e, saklayın vesaire. Şimdi alım ve satım tarihlerindeki T C M B Merkez Bankası alış kuru üzerinden fiyatın karşılıklarını bulmamız gerekiyor. Linki de burada. Kurlara gidiyorsunuz ve alış tarihindeki değeri ne kadardı? İşte e, sonuçta ödediğimiz para dokuz bin iki yüz yirmi beş Amerikan doları ve de kur o an e, dolar kuru beş yirmi altı idi ve de kırk sekiz bin beş yüz yirmi üç Türk lirası karşılığı biz bu Eurobond'u aldık. Daha sonra bu alış fiyatının üretici fiyat endeksi, e, TÜİK e, endeksine göre satış tarihinden bir ay önceki, yani Kasım iki bin on sekiz ve de e, satış tarihinden yine bir ay önceki Kasım iki bin yirmi birdeki değerini bulmamız gerekiyor. Bu değer de doksan altı bin iki yüz doksan yedi lira. Alış tarihindeki kırk sekiz bin beş yüz yirmi üç lira, satış tarihinde Kasım iki bin yirmi birdeki değeri endekse göre doksan altı bin iki yüz yetmiş altmış yediye eşitti. Bunu da bu web sitesi adresi burada arkadaşlar. Kullanımı da şöyle. Bakın burada gidiyorsunuz şuraya parasal değer güncelleme aracı diye. İlk tarih iki bin on sekiz Kasım. Son tarih yani satış tarihimiz iki bin yirmi bir Kasım. Değeri ne kadardı? Alış tarihimizde hatırlıyorsunuz siz. kırk sekiz bin beş yüz yirmi üç liraya almıştık ve de bunu hesapla diyorsunuz. Diyor ki iki bin yirmi bir bu paranın iki bin on sekiz Kasım'ındaki kırk sekiz bin beş yüz yirmi üç liranın değeri iki bin yirmi bir Kasım'ında doksan altı bin iki yüz doksan yedi lira oldu üfeye göre. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Şu muhteşem gün doların işte atıyorum on yedi liraya çıkıp da bir günde on üç liraya, iki üç gün sonra da on iki liraya düştüğü zaman. yirmi bir yirmi Aralık gecesi bir operasyonla doları mahvettik arkadaşlar. Peki şimdi <laughs> uzman sorusu şu. yirmi Aralık'ta seksen yedi doksan dört dolara satılıyormuş bu euro. Dedi ki para lazım oluyor. Dolar çok yüksek, satalım vesaire. Neyse artık. Sattık ve de o günkü kur Merkez Bankası'na göre on yedi kırk yedi alış kuru. Ve de bunu aldık çarptık arkadaşlar. Ve de yüz elli üç bin altı yüz otuz bir lira çıktı. Şimdi aradaki fark ne? Biz kar mı ettik, zarar mı ettik? Kar ettik tabii ki. Hatırlıyorsunuz bu, e, üfe'ye göre, işte hatırlıyorsunuz değil mi şurada? Sonuçta aradaki farkı bugünkü e, satış fiyatımız ve de alış fiyatı endekslenmiş ve de elli yedi bin lira kar etmiş görünüyoruz. doksan iki dolara alıp da seksen sekiz dolara sattığımız Eurobond'u karla satmış olduk böylece arkadaşlar. Zarardan kar ettik. Süper, e, zengin olduk. Ve de tabii ki biz zengin olmadık arkadaşlar. Biz fakirleştik çünkü <laughs> bunun vergisini vereceğiz. Ama devletimiz gittikçe zenginleşiyor. <laughs> Zarardan, zarar eden vatandaşın sırtından zenginleşen bir devlet. Çok güzel. Peki. Şimdi soru şu. Eğer bunu bir gün sonra yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir'de o gün ne olmuş? İşte o Eurobond'un fiyatı biraz daha artmış. Ve de o günkü kur on üç lira. Süper. Doları yendik. İşte hesapladık, çarptık, ettik. yüz on altı bin altmış lira elimize geçti. Bunu hatırlıyorsunuz. Endekslenmiş bir alış fiyatımız vardı doksan altı bin. Ve de farkı on dokuz bin yedi yüz altmış lira. Yine kar. Yine kârdayız arkadaşlar. Dolar on yedi lira da olsa, on üç lira da olsa biz kârdayız. Yine, yine bir şekilde zarardan kâr ettik arkadaşlar. Mutluyuz, gururluyuz. Şurada hesabı var yine. Bir gün içinde beyanımıza ekleyeceğimiz kâr neredeyse üç kat farklı. Vergi beyanında diyoruz ki yani biz, e, bu satıştan on dokuz bin lira kâr ettik ya da elli yedi bin lira kâr ettik. Şimdi işin, e, yine acı bir tarafı, yani tabii ki bu yani her gün o gün, e, umarım bir daha başımıza gelmez. Ama bu yirmi Aralık'ta sattığınız, e, Eurobond dedik ya elli yedi bin lira değerini. Aslında öyle değil çünkü bu parayı üç gün sonra alıyorsunuz. O sırada Türk lirası yani, e, kurda on iki lira civarında düşmüş oluyor. Aslında, e, şu rakamın altı bin lira olması lazım. Bu hesaplarla bile altı bin lira olması lazım. Ancak maalesef o altı bin lira bunun vergisini bile ödemeye yetmeyecek arkadaşlar.
Bu da yine acı bir gerçek. elli yedi bin lira kar ettiğiniz, kar ettiniz dedikleri şey on yedi lira hesabıyla aslında para eline, elinize geçtiğinde on iki liraya düşmüş o gün ve de e, o fark maalesef bunun vergisini bile ödeyemiyor. Oysa ki satış fiyatlarımız neredeyse aynı. Gördüğünüz gibi arada bir dolar gibi bir fark var. Ancak ettiğiniz kar üç katı. Yine burayı da okuyun. Bahsediyoruz. Aslında zararına sattığınız bir şey Türk lirasının değer devalüasyonu yüzünden ve de bu Türk lirası çevrimi nedeniyle ortaya yapay, gerçek olmayan bir kar çıkıyor. Eğer bu Yİ-ÜFE denen endeks dolardan daha fazla artmış olsaydı bu sefer de zarar çıkacaktı ve de e, zarar beyan edecek. Bu nasıl oluyor? Bunun örneği de şu arkadaşlar. Eğer Eurobondunuzu on beş Ağustos iki bin yirmi ikide seksen altı on ikiye sattığınızı varsayalım. O günkü kur on yedi doksan dört. Elinize toplam yüz elli dört bin lira geçiyor. Yani daha fazla para geçiyor <laughs> aslında. Ve de bunun bir ay öncesi. Yani Ağustos'ta diyoruz ya, o zaman Temmuz'daki endekse bakacağız. Temmuz endeksi, hemen şurada Temmuz endeksini gösteriyorum size. iki bin on sekizin Kasım'ı, iki bin yirmi ikinin Temmuz'u kırk sekiz bin liraya almıştık biliyorsunuz fi tarihinde. yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan lira karşılığındaymış. Aradaki fark. Bugün de kaça sattık? yüz elli dört bin eksi alış fiyatımız yüz doksan dört ve de kırk bin lira zarar beyan edip de vergi vermiyorsunuz. Arkadaşlar hatta burada bir, bu Türkiye'ye özel bir şey değil. Zarar ettiğiniz zaman, e, kanuna göre bu zararı mahsup edebiliyorsunuz karlardan. Ancak burada, e, gelir, kendi maaş gelirinizden, e, düşemiyorsunuz maalesef. Yine aynı cinsten bir, e, kardan mahsup ediyorsunuz. Ve de bunu önümüzdeki beş yıl süreyle, e, taşıyabiliyorsunuz aslında. Yani o yıl, o yıl o zararı yapmış olmanız gerekmiyor. Şimdi bu nasıl olacak? Buna geçiyoruz. Bu hesabı görmüştük arkadaşlar. Evet. Şimdi bu, e, konuyu biraz topluyoruz değil mi? üç satış fiyatı da seksen yedi dolar civarındaydı. Türk lirası ve enflasyonun dengesizliği nedeniyle bazen elli yedi bin lira, e, kar etmiş görünürken diğer yandan kırk bin lira zarar etmiş de görünebilirsiniz. Hatırlıyorsunuz yirmi Aralık'tan bahsetmiştim. Siz parayı alana kadar e, ayın yirmi üçü oluyor ve de o yirmi üçünde para elinize geçtiği gün bu hesabı yapmış olsaydınız karınız elli yedi bin lira değil de altı bin lira olarak hesaplanacaktı. Ancak size düşen borç bu elli yedi bin liranın vergisini ödemek. Buradan da bu e, hesap yönteminin ne kadar sağlıksız olduğu aslında ortaya çıkıyor. Gerçeklerle hiç ilgisi olmayan bir e, formül. Evet. Çok bilimsel kabul gör-, görmeyeceği de kesindir. Aslında gerçekte şu, yaklaşık dokuz bin iki yüz dolar vererek satın aldığınız Eurobond'u sekiz bin yedi yüz dolara satıp da beş yüz dolar zarar ettiniz. üç örnekte de bu böyle arkadaşlar. Bu da e, dünyanın gerçeği. Tek gerçek aslında bu. Diğerleri bence hata. Bence hesap kitap bilmem birileri bir şeyler uydurmuş. Bence. Şimdi iyi haberlere geçiyoruz. İyi bir haber var arkadaşlar. Eurobond'un alım ve satımında kar ve zararı birbirinden mahsup edebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Eurobond aldınız, sattınız, birisinden kar ettiniz, diğerinden zarar ettiniz. Birisinden on bin lira kar ettiniz, diğerinden on bin lira zarar ettiniz. Kar zararı götürüyor, zarar karı götürüyor ve de vergi vermiyorsunuz. Süper. Şimdi Eurobondlar yabancı para yatırım, yabancı yatırım gibi e, kapı, e, sınıfına girdikleri için e, şey varsayalım. Atıyorum Microsoft'tan hisse senedini aldınız. Ya da ne bileyim işte Google'ın e, hisse senedini aldınız ve de aynı yıl ya da öbür yıl sattınız karla, gerçek karla. Bu Eurobond'dan da varsayalım bu sene zarar ettik bu üfe yüzünden. E, bu zararımızı hisse senedi karından düşebiliyoruz arkadaşlar. Bu da e, gayet güzel bir avantaj. Bu arada bu e, eğer Eurobond'un kendisini değil de Eurobond yatırım fonu alırsanız onlarda mahsup falan yok arkadaşlar. Direkt yüzde on stopaj kesiliyor anında ve de e, orada artık ne çıkarsa o verginizi ödüyorsunuz. Evet, bunu gerekiyorsa muhasebecinizle e, konuşun, kontrol edin. Bu arada e, Eurobond alım satımı ile Eurobond fonu alım satımında karı zararı e, karşılaştıracağım arkadaşlar. Hangisi daha avantajlı sizce? <laughs> Direkt izlemeye devam edin.
Şimdi kar zarar hesabını anladık. Peki ben kar mı ettim? Bizim zarar ettim, vergi vermiyoruz. Bunu anladık zaten. Ve de mahsup ediyoruz. Peki ben kar ettim. Ne kadar vergi ödeyeceğim? Şimdi kendinize sormanız gereken çok önemli bir soru var. Gelir vergisi beyanı dolduruyor musunuz? Eğer siz beyan dolduran sınıftansanız bu sizin için kötü bir haber. Eğer beyan doldurmuyorsanız, yani ücretli kesim, tek bir işverenden ücretiniz var. Ee, ya da işte benim gibi emeklisiniz, emekli maaşınız var ve de beyan falan doldurmuyorsunuz. Bu durumda siz şanslı kesimdensiniz. Kâr da etseniz, zarar da etseniz siz şanslı kesimdensiniz. Evet. Ee, bir de orada bakın bir şeyden bahsettim ben. Birden fazla işverenden ücret alanlar. Şimdi orada bir istisna durumları var. Arkadaşlar siz kendi kendinizi biliyorsunuz. Eğer birden fazla işverenden e, ücret alıyorsanız ve de ikinci işverenden aldığınız ücret belli bir rakamın üzerindeyse biliyorsunuz beyan dolduruyorsunuz. Maalesef siz de şanssız kesimdensiniz. Bunu bilin. Onu beyanınızı buradaki Eurobond e, karını zararını neyse artık beyanınıza karını beyanınıza ekleyeceksiniz. Evet. Tabii ki eğer beyan dolduruyorsanız atıyorum iki yüz bin lira beyan etmişsiniz, üç yüz bin lira beyan etmişsiniz. Eurobond'dan da elli bin lira kar ettiniz. Bunu üstüne ekliyorsunuz. Ödeyeceğiniz vergi üç yüz elli bin liraya göre hesaplanıyor. Benim bildiğim bu. Maaşlı beyan, maaşlı işte emekli beyan doldurmayan kişiler ise en alt dilimden e, bunun vergisini ödemeye başlıyorlar. Yani yüzde on beşten. Evet. Benim şahsi fikrim, zorda kalmadıkça Eurobond'umu vadesinden önce satmam arkadaşlar. Vade sonuna kadar e, faizleri toplamaya devam ederim. Ancak bir hesabım kitabımı yaparım. Bakarım ki heh, zarar görün, zarar görünecek. Çünkü enflasyon çok yüksek ya da ya da herhangi başka bir şey. O durumda satarım. Zaten bu videoyu yapmamızın amacı da o değil mi? Kendiniz iyi kötü bir hesabınızı yapın, bilin. Bu arada vade sonunda, yani satmadık değil mi? Değil mi? Ben, onu, ben olsam satmam. Niye satmam? Çünkü vade sonunda, yani itfa tarihinde ana paramızı, yani Eurobond'un nominal değerini geri aldığımız zaman bu, bu sırada kur farkı hesabı yapılmıyor arkadaşlar. Aldık. Eğer olur da Yani iskontolu bir Eurobond almışsak bunun işte e, dolar Türk lirasına çevriliyor o günkü tarihten ve de onun vergisini ödeme e, durumu oluyor. Bunu zaten başka bir videoda anlatacağız. Şimdi gelelim yine ilginç bir şeye. Şimdi Eurobond fonu, Eurobond fonu, her yerde Eurobond fonu. Ben de Eurobond fonu <laughs> alıyordum açıkçası. <laughs> Daha ki Eurobond fiyatları, Eurobond'un alım satım fiyatları aşağılara düşüp de ondan elde ettiğim faiz geliri çok yükselene kadar Eurobond e, fonuna yatırım yapıyordum. Ancak şimdi işler değişti. Ben size bu arada gidin Eurobond fonunuzu şu an hemen gidin satın, Eurobond alın diye bir tavsiyede de bulunmuyorum arkadaşlar. Ben bu üç ayrı örneği şimdi karşılaştıracağım. Bakalım hangisi daha karlı. Şimdi Eurobond fonu olarak bu İ P V fonunu örnek alıyorum. Hatırlıyorsunuz yirmi Aralık iki bin on sekiz tarihinde almıştık Eurobond'umuzu örneklerde. Bu tarihteki bu fonun fiyatı beş lira yirmi sekiz kuruş arkadaşlar. Ve de o alış sırasında Türk lirası karşılığı olarak kırk sekiz bin beş yüz yirmi üç lira vardı elimizde. Bunu böldük ve de dokuz bin yüz doksan dört adet bu fondan aldık. Bu ekranda bu üç tarihi bir araya getirdim. İlk paragrafta bu Eurobond fonunu o günkü satış fiyatından sattığımda stopajı da düşersem elime net ne kadar geçer onu hesapladım. İkinci paragrafta ise Eurobond'un kendisini bir önceki e, ekranlarda açıklamıştık, hatırlıyorsunuz. Alıp sattığımı ve de en düşük vergi diliminden, yani ücretli kesim ve de emekliler için konuşuyorum. Vergisini ödediğimde elime ne kadar geçecek? Buna üç yıllık kupon faizini de ekliyorum. Bu ilk iki örnekte, yani yirmi Aralık, yirmi bir Aralık'ta arada pek bir fark yok. Hatta son örnekte burada hiç vergi vermediğiniz için sanki biraz daha karlıymış gibi görünüyor. Aslında doğru. Özellikle de bu e, mahsuplaşmadan e, dolayı da bir karınız var. Yani bu son örnekte e, sadece orada e, Eurobond e, alıp satmanın Eurobond fonuna göre daha karlı olduğu bir durum. Sonuç. Şimdi fonlarda e, kar zarar e, mahsubu yok arkadaşlar ve de o fonun, İ P V fonunun fiyatına bir bakın. Böyle sürekli yükselen bir e, ivme göreceksiniz. Yani bu yirmi yirmi bir Aralık gibi e, ilginç durumları e, göz ardı edin. Fon hiç kar etmese bile, hiç faiz getirmese bile, sırf doların artışı yüzünden yüzde on stopaj vereceğiniz garanti arkadaşlar.
Ayrıca fonlar, fon alım satımlarında kar ve zarardan mahsup etme diye bir şey yok. Sonuçta Eurobond alıp satmayı düşünen kişiler için Eurobond'un kendisini alıp satmakla Eurobond fonu alıp satmak arasında çok bir fark yok. Eğer beyana tabi bir geliriniz olursa ve de daha yüksek değer vergi dilimi yüzde on beş değil de atıyorum yüzde otuza falan çıkacak olursanız bence kesinlikle, yani rakamlar onu gösteriyor. Kesinlikle Eurobond alıp satmak e, iyi bir yatırım gibi görünmüyor. Çünkü e, yüksek vergiler ödüyoruz ve de Türk lirası çevrimi yüzünden e, zarar etseniz bile gördünüz, kendiniz gördünüz yani. Zarar etseniz bile aslında zarar ediyorsunuz. Ancak e, bir e, ilginç bir hesaplama yöntemi sayesinde e, nedense bir vergi borcu doğuyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu vergi beyanını bir sonraki yılın Mart ayında e, veriyoruz. E, bu Eurobond alım satım karını. Sonuçta bu para cebinizde en az bir altı ay yedi ay e, kalıyor. E, bu parayı sonuçta artırabilmek e, sizin yapabileceğiniz bir iş. Yani o görünen vergi, vergiyi de aslında o vergiden daha az bir e, para çıkıyor cebinizden. E, bunu da unutmayın. E, halihazırda vergi beyanı verip de Eurobond alıp satanlar için çok yüksek vergiler çıkabilir. Vergi dilimlerine göre, gelir seviyelerine göre. E, bu kişilerin Eurobond fonu e, alıp satmaları daha e, avantajlı olabilir. Yani e, bu Eurobond fonları da öyle çok ahım şahım getirileri yok arkadaşlar. E, ve de e, bir miktar risk alıyorsunuz tabii ki. Mesela geçen seneden bu seneye ne oldu? Yaklaşık yüzde otuz zararda aslında bu Eurobond fonları. Yani eğer dolarda kalsaydı insanlar bugün daha iyiydiler. Bunu da unutmamak lazım. Bu arada bu ne demek arkadaşlar? Bugünlerde biliyorsunuz Eurobond fiyatları düştü. Yani bugün Eurobond fonu almak e, kötü bir yatırım da olmayabilir. Çünkü bu Amerika şu an faizleri artırıyor. Amerika tekrar faizleri eski seviyelerine çekmeye başlarsa ne olacak? Türk Eurobondlarının ve de Amerikan Eurobondlarının fiyatları ne olacak arkadaşlar? Bu bir yılda düşmüş olan fiyatlar tekrar yükselmeye başlayacak değil mi? Sonuçta bu e, kaybı, kaybı yani yüzde otuz bir yıldaki yüzde otuz e, düşmüş olan Eurobond fiyatları tekrar e, ciddi bir yükselişe e, girebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Sadece size yani olabilir diyorum. <laughs> Olmayabilir de. Amerika faizleri yüzde ona çıkartırsa o zaman e, Türk Eurobond'u almaya devam, <laughs> cebinizde eğer para varsa Türk, Türk Eurobondlarının faizleri herhalde en az bir yüzde on beş yüzde yirmiye çıkacak o zaman, yoksa e, borç para bulamayız değil mi? <laughs> <laughs> Yani bizde e, maalesef ma- matbaamız e, şey de basmıyor. Amerikan doları da basamıyoruz çünkü bizim paramız. Biz Türk lirası basıp da <laughs> piyasadan Amerikan doları almak zorundayız. <laughs> Borçları ödemek için. Neyse. Eğer Eurobond'a alıp da vade sonuna kadar satmayacaksın, İtfa tarihine kadar. O zaman burada e, Türk lirası çevrimi ve de bu üfe endeksi hesabı yapılmıyor arkadaşlar. Onu da bilin. E, bu Eurobond'u sonuna kadar elimde tutup sadece faiz toplarsam sonunda vergi verecek miyim, vermeyecek miyim, ne kadar vergi vereceğim? E, bunu da diğer videolarımda anlatacağım. Tabii ki bir de faiz gelirleri. Bu faiz gelirlerini vergi vermeden nasıl cebimize indireceğiz? E, bu konuda önemli. Umarım aileniz kalabalıktır. E, bunun çok faydası <laughs> olabilir. Neyse, o detayları e, videoda konuşalım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. E, bir yanlışım varsa siz de bana anlatın, düzeltelim. Ben de sizden doğrusunu öğreneyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Emekli mühendisten benceler. Uyarsa.